Efendim Haluk?
Meltem, buraya gelir misin?
Niye, ne oldu?
Kendimi iyi hissetmiyorum.
Ha, tabii tabii.
Ne olmuş?
Aman kendini kötü hissediyormuş.
Meltem, hakikaten gözüm kararıyor.
Ay, tamam Haluk, hadi uzatma. Aldınsa duşunu gel yukarı, çay koyduk, bekliyoruz hadi.
Aklı sıra bir şeyler yapıyor.
Aa.
Koydum şey. Geliyor mu Haluk?
Ay gözü kararıyormuş, kendini kötü hissediyormuşmuş da ben aşağı gider miymişmişim.
<laughs> Benden intikam alacak.
<laughs> Biz de yedik yani. <laughs> Ama normal Haluk bu ya. Kalmaz altından da bu kadar çabuk da yapılmaz ki yani.
Bu kadar çok olmadı yani bu.
Ay yani.
<laughs> Ama...
Komik değil.
Ya yeter. Ama bir şey söyleyeceğim ya, sen de 3 dakikada bir korkuyorsun.
<laughs> Ya hakikaten ben üzüldüm vallahi. Bir ara Haluk'a daha çok üzüldüm yani.
Ay evet, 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 evet. Çok paralandı.
Ay.
Aa. Haluk. Aşkım.
Haluk! Haluk! Haluk geldim ben. Geldim ben. Nabzın çok yüksek senin ya. Gel bakalım tansiyonuna. Şu kolunu bir dakika. 19-12 olmuş tansiyonun Haluk ya. Bu kadar turşuyu yersen. Bir dakika geliyorum hemen ben. Ay. Ay.
Haluk. Ay. Haluk. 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 Şunu birazcık iç. Limonlu sudan iç. Tansiyonun çok yüksek. Bunu içmen gerekiyor. Tamam mı? Bunun hepsini bitir. Gel şöyle doğrul birazcık. Gel buraya doğru. Hah. Tamam. Birazcık şu. Bir dakika dur. Dikleş birazcık. Şu ensene de buz koymam gerekiyor. Ben Emre'nin arkadaşıyım. Haluk Bey. Sonra uzun uzun konuşuruz her şey. Tamam mı? Şimdi tansiyonunuz biraz yükseldi. Onu indirmemiz gerekiyor. Tamam mı? Birazcık dikleşin. Öyle çok yatarak olmaz. Biraz şöyle hafifçe. Ha. Evet. Biraz daha limonlu su. Tamam. Şöyle gelin birazcık dinlenin.
Bir dakika. Şöyle. Bir şey diyeceğim, ben Haluk'u merak etmeye başladım. Gelmedi hala.
Ama Meltem, Haluk'u bilmiyor musun? Şimdi uzun uzun duş almıştır. Sonra da televizyona takılmıştır.
Evet öyledir yani, kesin öyledir.
Tamam ama benim içim rahat etmedi. Bir gideyim bakayım geleyim.
Ya aklı sıra bana şaka yapmaya çalıştı. Beceremedi işte.
Tabii televizyona takılmıştır Meltem, bir şey yoktur yani.
Olsun olsun olsun. Ben bir gideyim bakayım geleyim hemen.
Tamam canım. Tamam peki.
Hemen.
Onu da al gel.
Tamam, Öyle yapacağım zaten.
Şey yapma.
Tabii tabii tabii.
Baba, baba ya ne oldu? Ne oldu ya bu adama?
Ya iyi iyi merak etme. Ya, tansiyon 19-12'ye yükseldi ama şimdi birazcık indi. Sen yanından ayrılma tamam mı? Yani birazdan kendine gelmeye başlar zaten.
Tamam da Alev yani babama ne oldu? Sen bu eve nasıl girdin ben anlamıyorum hiçbir şey.
Ya Emre'cim ben hepsini sana sonra anlatırım. Benim şimdi gitmem lazım. Bak baban sana emanet tamam mı? Birazdan zaten şey yapar kendine gelir.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz. Baba, baba, babacığım. Baba, baba. İyi misin baba?
Sen ne arıyorsun burada?
Ya boş ver şimdi onu. Sen iyi misin onu söyle. Ne oldu? Gel, gel doğru istersen. Ne oldu sana ya? Ne oldu ya?
Birden başıma böyle bir ağrı girdi. Böyle ense köküm yanmaya başladı. Sonra gözüm karardı. Sonrasını hatırlamıyorum.
Ah babacığım ya.
Bunları sen mi içirdin bana?
Yok ben içirmedim. Şey buradaydı. Ah. Anne gel gel.
Aa, Emre. Hoş geldin.
Hoş bulduk anneciğim. Babamın tansiyonu çıkmış ya.
Aa, nasıl yani? Kaça kaç?
19'a 12.
Hey, Haluk kalk. Kalk, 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 kalk. Hastaneye gidiyoruz. Kalk, kalk.
Yok yok, iyiyim, iyiyim.
Hiç öyle iyiyim falan kabul etmiyorum. Bak yine turşu. Ya ne başına geldiyse zaten bu turşular yüzünden geldi. Hadi Haluk, hadi, hadi.
Canım turşuyla ne alakası var ya? İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Çok alakası. Haluk'cum tansiyonmuş hep.
Şöyle biraz oturayım. Yok ya, istemiyorum.
Hayır. Emre tut babanın kolundan.
Gel babacığım gel hadi.
Hadi.
Hadi baba gidelim ama olmaz ya.
Haluk'cum bu böyle şakaya gelir bir konu değil.
Tansiyon bu.
Tansiyon bu.
Dur, dur, tamam, tamam.
Gel canım.
Hadi.
Hadi. Hadi hastaneye.
Hadi bir hastane.
Hadi.
Ben aldım telefonunu falan. Hadi, hadi babacığım hadi.
Tamam. Gel canım.
Gel.
Hadi.
Gel.
Hadi, hadi, hadi,
Gel şöyle vereyim ben.
Tamam, iyiyim, iyiyim, tamam.
hadi, hadi.
Tamam iyisin babacığım tamam da. Gel.
Emre anahtarı al oradan.
Tamam.
Arabanın anahtarını al.
Gel baba gel.
Montumu da al.
Gel. Hadi bakalım. Hemen yatağa.
İyiyim Meltem, abartma.
Hiç abartmıyorum. Doktoru duydun ne dedi?
Evet duydum, gayet iyisiniz dedi.
İyisiniz ama bu akşamı dinlenerek geçirirseniz iyi olur. Sonrasında da lütfen bu listeyi uygulayın dedi.
Ben diyet miyet yapmam, söylüyorum.
Yapacaksın Haluk'cum. Hiç lamıcımı yok. Yapacaksın. Yok bundan sonra öyle tuzlular yemek, turşular yemek. Ay Allah'ım bunu da burada gördükçe sinirleniyorum. Sana bir şey olursa ne yaparım ben?
Bir şey olmaz, merak etme.
Bunları Haluk canıyla cebelleşirken düşünecektiniz Meltem Hanım. Pardon, siz arkadaşlarınızla keyifteydiniz. Sen dua et de Haluk'a bir şey olmadı Meltem. Yoksa çekeceğim vardı benden.
Neyse bu seferlik seni dinleyip erkenden yatacağım. Yarın zinde olmam lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.